Koridorda evet Renekton'u göreceğiz. Jax ormanda olacak.
Jax %99 ormana gidiyor gibi gözüküyor. Renekton'u yukarı yollayacaklar. Ortada Lulu, alt koridorda destek rolünde Karma'yı göreceğiz Caitlyn'le birlikte.
Karma olacak.
Şu anda alt koridorda Atlas ekibinin inanılmaz bir dürtme potansiyeli var. Fakat Dark Passage'da bunun farkına varmış ki, yani bunun olacağının farkına varmış ve Nami'yi almış. Aslında Nami ve işte Nami, Sona, Nidalee, Kayle, Soraka gibi şampiyonlar aslında böyle dürtme pozisyonlarına ve ilacı diyebiliriz.
Evet.
Evet, dürtülüyorsunuz koridorda fakat iyileştirme yetenekleri sayesinde canınızı yine zamanla geri doldurabiliyorsunuz ve hani dürtme kompozisyonuna karşı yapılabilecek en iyi şeylerden biri aslında iyileştirme özelliğine sahip bir destek şampiyonunuzu yanınızda bulundurmak nişancı olarak.
Aynen öyle. Ki Caitlyn, Karma, senin söylediğin gibi çok fazla dürtebilen şampiyonlar. Yani şöyle bir baktığımızda aslına bakarsan burada takım savaşlarında birazcık Crystal'a iş düşecek. Yani çünkü Esin'le birlikte takımını hızlandırmış bir Karma olursa ki Renekton direkt takım savaşı başlatacaktır Lulu'nun ultisiyle birlikte ve hani içeriye girdiğinde eğer Nunu onları karşılayabilirse, hani o gücü absorbe edebilirse hani direkt takım savaşında birazcık öne geçebilirler ama hani dün mesela Holytot bunu yapamadı.
Hı hı.
Yani çok verimsiz ultiler kullandı.
Hı hı.
Yani gerçekten Nunu'yu Nunu olarak kullanamadı. Tabii ki bunda ormancı ile desteğin arasındaki fark ormancının biraz daha hani dayanıklı olması, biraz daha fazla eşyaya sahip olabilmesi, biraz daha fazla hasar vurabilmesi buna bir etken olabilir ama hani burada Crystal'ın ellerinde gördük. Bugün Nami'nin ultisiyle beraber yani uzun bir savaş izleyebiliriz. Yani Nunu içeriye sokmazsa eğer Nami'nin ultisiyle beraber gerçekten uzun bir savaş izleyebiliriz. Atlas birazcık savaşa girmek konusunda istekli olacaktır diye düşünüyorum ama hani buna birazcık DP izin vermeyecek gibi görünüyor. DP eğer geri dönerse savaşta büyük ihtimal çok daha fazla zarar verecektir diye düşünüyorum.
Evet, söylediğin doğru. Bu sırada orta koridoru ben birazcık da dikkat çekmiştim. Şimdi Nidalee ve Lulu ikilisinin kapışmasını izleyeceğiz. Burada söylediğimiz gibi Nidalee'nin aslında 6. seviyeye kadar hani yapabildiği çok fazla bir şey yok koridor safhasında. Biraz zorlanıyor. Lulu baştan sona hani dürtmeyi seven, kendini koruyabilen şampiyonlardan biri.
Aynen.
Biraz daha pasif bir orta koridor görebiliriz. Çünkü burada Nidalee biraz daha geri çekilecektir.
Evet.
Lulu biraz daha ittirmiş olacaktır 6. seviyeye kadar. 6. seviyeden sonra ormancıların da yardımıyla birlikte orta koridorda özellikle Lulu'nun aleyhine bir baskın yapılabilir. Çünkü Nidalee çok rahatlıkla kaçabiliyor 6. seviyeden sonra. Özellikle Puma formuna geçtikten sonra.
Aynen.
Ve arkadaşlar şu anda maçımıza başlamış bulunmaktayız. Şimdi birazdan sizlerin de ekranına gelecek mi? Hah, geldi evet. Kırmızı tarafta Atlas ekibi var arkadaşlar. Mavi tarafta Dark Passage ekibi var ve Şampiyonluk Ligi 1. haftası 3. günün ilk maçı başladı. Şunun tercihi nasıl olacak ormanda, ben açıkçası bunu çok merak ediyorum.
Evet, bugün izleyeceğiz bakalım Nunu'yu. Crystal'ın da seçmediği bir şampiyon değil. Özellikle hani sezon 3'ün ortalarında çok fazla kullanılan bir şampiyondu.
Hı hı.
Şimdi bakalım tekrar döndü ama hani dediğim gibi birazcık Dark Passage tarafı daha temkinli savaşa girecek gibi görünüyor.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Diğer taraf çünkü Atlas takımı çok hızlı savaş başlatabiliyor. Yani Renekton'u içeri sokacak, Karma ile esinlenecek. Bakalım şimdi defansif bir şekilde Dark Passage takımı ormanın kontrolünü sağlamış durumda. Diğer tarafta ise Atlas birazcık bir araya toplanmış. Orada bir karşı orman denemesi olacak. Bir koridor değişikliği var mı acaba?
Koridor değişikliği olmayacak. Bunu Atlas aslında dün de yapmıştı.
Minyonlar harekete geçti.
Bütün orman girişlerini tutmak yerine genelde kırmızı tarafta oldukları zaman kırmızı güçlendirmenin arkasındaki o çalıda duruyorlar ve gelebilecek herhangi bir olası baskında ilk kanı dökmeye çalışmak istiyorlar. Fakat tabii Dark Passage ekibi burada çok daha defansif bir şekilde bütün orman girişlerini tuttuğu için orada herhangi bir aksiyon görmedik. Koridor değişikliği var mı diye bakıyorum. Hayır, koridor değişikliği de olmayacak gibi gözüküyor. Irelia üst koridorda, Lucian ve Nami ikisi alt koridorda. Aynı şekilde Karma ve Caitlyn ikisi de şu anda kendi koridorlarına ilerlemeye başladılar.
Evet. Daha ilk dakikalarda Leyli Nehar niyetini belli etti birazcık. Dürtü şöyle bir. Şimdi alt koridorda da karşılıklı birbirlerini rahatsız etmeye başladılar.
Orada biraz önce Mantralı içindeki alevden kaçması çok önemliydi Holy Phoenix'in.
Mantıklı attı.
O yani tek bir yetenek atışından kaçmak çok rahatlatıyor. Çünkü ilk seviyelerde yediğiniz mantra ile birlikte o hasarı aldığınız zaman bir veya iki tane içindeki alevden gerçekten koridorda çok zorlanabiliyorsunuz. Holy Phoenix birinci mantralı içindeki alevden kaçmayı başardı. O bir suya hapis geldi bu sırada, yalnız Holytot'un bayağı bir canı azaldı. Orada hemen iyileştirmesini kullanmak zorunda kaldı ve 2,5. Dakikada iyileştirmesini kullandırtmayı başardı Dark Passage ekibi Holytot'a. Şimdi bu ne demek? 4.5 şemasında olduğumuz için şu anda iyileştirmeler aslında birbirleriyle uyumlu bir şekilde ilerleyebiliyor. Bu sırada şöyle bir şey var. Trial iyileştirmesini kullanmış. Bunu dün de yapmıştı. Oyun başladığı anda iyileştirmesine basıyor. Neden yaptığını bilmiyorum açıkçası. Yani bir zamanlamayı değiştirmek istiyor olabilir fakat yine aynısını yapmış. Şu anda yok gibi gözüküyor iyileştirmesi. Yani şu anda eşit gibi gözüküyor ama birazdan Nami'nin iyileştirmesi dolduğu zaman o sırada Jax gelmiş, karşı saldırısını da açtı. Yalnız çok güzel bir suya hapis orada Dux'ın üstüne atladığı anda sersemletildi suya hapis sayesinde ve oradan çıkmayı başarıyor.
Aynen, çok iyi attı.
Birazdan Nami'nin iyileştirmesi geldiği anda bu 2'ye 2 kapışmalarda Dark Passage ekibi çok daha avantajlı olacak. İki tane iyileştirmesi olduğu için.
Evet. Yani senin söylediğin gibi 4.5 yamasında 2 iyileştir birden kullanılabiliyor artık. Ama 4.6 yamasında artık tercih edilmiyor.
Hı.
Şimdi bunun da etkilerini bu yamada da kullanmaya devam ediyor oyuncular.
Yalnız Trial'ın bayağı bir canı azaldı.
Evet, bayağı canı azaldı ama o çok fazla gitme taraftar değil. Medcezir'le birlikte canını iyileştirmeye çalışıyor.
Evet.
Şimdi Nunu. Evet, arkadan çeviriyor.
Oo, Emre çok güzel bir yerden geldi.
Nunu geldi. Renekton'un canının yarısı yok. Hemen buz patlaması geldi. Oradan çıkabilecek mi? Sıçrası var. Kullanacak mı sıçrasını? Hayır. Sıçrasına bile gerek duymadı ve ilk an Irelia'ya, Fabulous'a gitti.
Denemek istemedi.
Orada sıçrasını belki kullanabilirdi ama belki de uzaklaşamayacağını düşündü. Ve tercih etmedi. İlk kanı döktü Dark Passage Fabulous'la.
Yani orada sıçrasını kullansaydı eğer Nunu'dan gelebilecek bir
Buz patlaması.
evet, buz patlamasından dolayı yeniden yakalayabileceğini düşündü. O yüzden hani sıçra atmış olmasına rağmen ölmek istemedi. O yüzden hiç sıçrasını kullanmak istemedi. Bir sonraki baskında kullanacaktır. Oo, yalnız bu sırada bir suya hapis daha tuttu.
Oo, güzel bir şey.
Holy Phoenix'in, pardon, Holy Tot'un yine canı bayağı bir azalıyor. Holy Phoenix hala onun peşinde.
Büyük ihtimal alacak onu. Alacak onu.
Bir de sıçra geldi. Bakalım son bir vuruş gelecek mi? Yalnız çok güzel bir orada iyileştirme geliyor Dugaçki'den.
Oo, şifa.
Bakalım orada Holy Phoenix hayır alamıyor, alamıyor.
Hayır. Hayır.
Caitlyn Lucian'ı alıyor. Trill da orada Karma'yı düşürmeyi başardı.
Ama bu arada ışından geliyor.
Dışından geliyor, evet. Irelia, evet, Fafabulls orada Dugaçki'nin üstüne atladı. Yavaşlatmayı da başarıyor. Bir suya hapis.
Sıçrası da yok. Sıçrası da yok.
Hayır, yetmedi. Yalnız orada çok güzel yemlemeyi başardı.
Çok güzel yemle.
Çok güzel yemlemeyi başardı orada Nami. Ve bir skor daha alıyor. İki tane skor aldı burada Nami.
Evet, bu arada ortadan neler oluyor?
O Naru'nun bayağı bir canı azalmış.
Evet, oyun birden hızlandı.
Aynen öyle.
Yalnız Irelia bayağı mutsuz oldu bu işten. Çünkü ışınlarını kullanıp desteğe geldi orada. Ama en azından bir asiste yetindi şimdilik. Nidalee'ye baktığımda son manasıyla orada hemen kendini iyileştirdi ama bu son manası yeterli olmayacaktır. Riske atmadı. Çünkü daha Lulu'nun üzerinde iksirleri var. İksiri devam ediyor. Hayır. Bir yetiş pix daha gelecek mi orada? Bakıyorum sıçrası da yok ama son vuruşu yaptı orada. Naru. Naru çok inanınca rakibi bunu cezalandırdı. Üst koridorda da bu arada Renekton kule altında Jax'la birlikte Nunu'yu almayı başardılar.
Aynen öyle.
Dark Passage birazcık sanki her koridorda yani zorluyor gibi.
Ve küçük bir duraklatma geldi. Ben hemen sebebini öğreneyim.
Yani alt koridorda Nami'nin o skoru vermemesi gerekiyordu.
Hı hı.
Pardon, Nami'nin diyorum. Daha fazla zorlamaması gerekiyordu. Orada birazcık zorladılar. Hani karşılığında skoru aldılar evet ama hem ileriye gitmedi hem de birazcık daha fazla zorlamış oldu. Üst koridorda yine bir zorlama oldu. Nunu orada alındı. Orta koridorda yine Nidalee. Hani son manasıyla kendisini iyileştirdi ama bu çok yeterli olmayacaktı. Daha fazla zorlamasına gerek yoktu ama Lulu hem şu an minyon konusunda hem de skor olarak öne geçmiş oldu. Üstüne döndüğünde çok daha güçlü bir Lulu olarak geri dönecek koridoruna. Şimdi oyunumuza tekrar döndük arkadaşlar. Karma içindeki aleviyle birlikte şöyle bir minyonları ittirdi. Renekton üstüne geri döndü. Aldığı skorla beraber hemen bir zincir yelek aldı. Birazcık daha agresifleşebilmek için <laughs> söyleyemedim. Dora'nın kılıcını almış.
Trill dün de bugün de yanlışlıkla basmış şifaya. Onun da bilgisini aldık biraz önce. Herhangi bir taktik yokmuş. İki günden beri yanlışlıkla basıyormuş.
Ne yapmış? D yerine F'ye mi koymuş? Deli mi şaşırıyor?
Bilmiyorum artık, o kadar ayrıntısını şey yapamadım.
<laughs>
Şu anda üst koridorda Irelia biraz daha önde gibi gözüküyor aslında. Renekton'u bu erken dakikalarda durdurmak aslında onun için iyi bir haber. Bunu söyleyebiliriz. Biraz önce bir de Nunu geldi alt koridora, bir baskın denemesinde bulundu. Fakat istediği sonucu bulamadı.
Evet, karşı ormana geçti hemen. Oraya bir totem koydu mavinin oraya.
Hı.
Jax'ı gördüğünü işaretledi.
Oo, yalnız bir suyu hapisi daha tuttu.
Evet.
Holytot bugün şu suyu hapisleri çok fazla yakalanıyor ve hani aksiyonun başlamasındaki en büyük sebep şu anda Trial'ın bu suyu hapisleri tutturabilmesi Holitot'a.
Yani Nami gerçekten çok etkin bir şampiyon. Özellikle Lulu ile birlikte geldiğinde hani o hem Medcezir'le iyileştirilmesi, dalga çağıranın hediyesi, E yeteneğiyle birlikte takım arkadaşına verdiği ekstra hasar gücü yavaşlatabilme çok etkili derken bir su yapısı daha geldi ama orada evet tutmadı.
Hı. Bu sefer tutmadı.
Bak hemen üzerine dalga çağıranı verdi. Evet. Bir içindeki alev daha geldi. Alt koridor böyle birbiriyle dürte dürte minyon sayılarını azaltmaya, rahat oynamamalarını sağlamaya çalışıyor. Bir su yapısı daha geldi. Bu sefer yine tutmadı. Leri'den bu ara mızrak geldi. Evet, kapanlarını yine dizmiş.
Şu an tabii 6. seviye olduğu için Naru biraz daha rahatlamıştır diye tahmin ediyorum orta koridorda. Baktığım zaman aslında hani
Bu arada Nunu bir karşı orman yapacak.
bunu rahatlıkla yapabilir.
Bir totem koydu oraya.
Söylediğimiz gibi yani hem çarp hem de tüket özelliğiyle birlikte inanılmaz bir hasar verebiliyor ormandaki yaratıklara. Karşı ormana girmesi bence çok mantıklı. Burada Jax'i de aynı şekilde olabildiğince geciktirmek istiyor. Regal'ın fenerini yapmasında bayağı bir geciktirmeye çalışıyor.
O da direkt Madrid pençesini almış zaten.
Hı.
Wriggle'ın Fener'e gelecek. Şimdi alt tarafta evet Mantra ile birlikte içindeki alev Holy Phoenix'e isabet etti. Canını da götürmeyi başardı.
Yalnız şu anda birer seviye fark var. Aslında yani ultisi olan bir Dark Passage ekibinin alt koridoruna karşılık olmayan bir Atlas ekibinin alt koridoru var.
Evet, biraz agresif oynayabilirler. Ki Caitlyn anlık hasarı da sevmez yani.
Evet. Ama galiba orada bir Jax olduğunu düşünüyor Dark Passage ekibi. Bu yüzden çok fazla agresif oynamıyor.
Bakalım yani dediğin gibi şimdi Caitlyn altın seviye oldu. Daha henüz Karma altın seviye değil. Tabi altın seviye olmasına da gerek yok Karma'nın.
Evet, şu anda ittiriyor Atlas ekibi alt koridorda.
Şimdi
Onlar da izin veriyor. Sonra Fab ve Chris Range ikilisi de Hı.
evet, Nunu ve Jax var sağ tarafta.
Evet, üst koridorda bir hareketlilik oluyor. Nunu'yu kovalayacaklar orada.
Yok.
Jax bayağı bir hasar verdi. Üzerine kırmızı güçlendirmeyle beraber. Orada bir karşılaştılar. İki tarafta baskına gelmişti. Zamanlamaları aynı olunca birbirleriyle orada erkenden karşılaştılar. Şimdi Lulu'yu üstüne göndermiş Nidalee. Jax geliyor ama arkasından bu arada. Altta suya hapis tuttu.
O yine bir suya hapis.
Bakalım devam gelecek mi? Evet.
Şu anda genel olarak birbirini dürtmeye çalışıyorlar. Onun dışında yani skor almaya çok fazla odaklanmamış durumda. İki takımın da alt koridoru. Genel olarak birbirlerini dürtmek istiyorlar. Ya bu ikili şifa o yalnız bayağı bir hasar vermeyi başarıyor orada Caitlyn'e. Bakıyorum devam ediyor Holy Phoenix.
Oo.
Alabilecek mi acaba orada skoru? Yalnız orada zamanında yerine mıhlamayı başardı.
Geç gelmedim o.
Bir de kaçan orada bir dalga var Nami'den gelen.
O gelgit dalgası biraz geç kalmadı mı?
O evet biraz daha erken atılmış olsaydı Caitlyn'i öldürmese bile Holy Phoenix'e öldürmek için bir pencere yaratacaktı. Biraz geç attı gerçekten onu.
Oo.
Şurada Crystal yine yakalanmış.
Kovalayacaklar.
Jax'e kovalama ihtimalleri pek yok gibi ama.
Evet. Devam ediyor. Tabii o. Şimdi son bir sıçra attı ama yani yine agresif.
Yok.
Dili geldi oraya, hemen duvarı çekti. Jax de gelmişken büyük cadıyı alayım dedi.
Evet, orada en azından büyük ifriti almak istedi. Orada kaçan bir de mızrak var. Şimdi yeniden kendi koridoruna dönecek gibi gözüküyor. Şu biraz önceki skorlardan sonra oyun şimdi biraz daha durulmuş durumda. Biraz daha dikkatli oynuyor her iki tarafta.
Evet. Tabii ilk istedikleri skorları aldılar.
Hı hı.
Ve devamında birazcık daha az riske atıp minyon konusunda birbirlerini rahatsız etmeye, öne geçmeye çalışıyorlar. Şimdi Lulu birazcık zorlanıyor. Senin söylediğin gibi altın seviye olduktan sonra Nidalee biraz daha o Puma formuyla birlikte iş yapmaya başladı.
Evet.
Daha fazla yanına yaklaşmaya başladı.
Ya bir kere yerinde durmuyor zaten şu anda.
Evet.
Hani evet.
Ve bekleme süreleri de çok düşük. Bakar mısın?
Bir de mavi güçlendirme var üstünde. Yani Nidalee mavi güçlendirme aldığı anda koridor safhasında çok çok fazla rahatlıyor.
Daha da düştü.
Hem çok rahat bir şekilde dürtebiliyor mızraklarıyla. Hem kendini iyileştirebiliyor gelen dürtmelere karşı. Şu mavi güçlendirme olduğu sürece şu an Nidalee bayağı bir rahat olacaktır diye tahmin ediyorum ben koridor safhasında. Yalnız bayağı bir sinyaller geliyor. O Holy Phoenix bakalım yakalandı mı yoksa Holy Tot mu orada yakalandı?
O eliyle geliyor.
Evet, çünkü Irelia da geliyor. Orada yalnız Holy Tot sıçrasını kullanmak zorunda kaldı suya hapisten kaçmak için. Öbür taraftan Nunu geldi ve Holy Phoenix artık daha da fazla hiç zorlamadı.
Oo, Nunu çevirdi. Nunu çevirdi oradan.
Yerinde durdu.
Üstüne bir ejderha.
Şimdi bu skor üstüne bir de Ejderha. Ama tabi buna karşılık üst koridordaki kuleyi kaybedecek gibi gözüküyor. Dark Passage ekibi Irelia ışınlanını kullandığı için
Evet, iriyle dönüyor şu an üstüne ama artık iş işten geçti.
Evet.
Bir ejderhaya bir kule alındı.
Aynen öyle.
Ama orada verilen bir de skor var. Dark Passage bu takasta biraz daha avantaj çıkan taraf oldu. Şimdi ittirmeye devam ediyorlar. Bu arada Nunu geldi oraya. Sıçra ile beraber buz patlaması geldi. Şimdi sonu manasıyla ulti kullanacaktı ve oradan bir gel dalgası geldi ama devamında şimdi bir ışıltılı ok geldi. Son bir vuruş. Holy Phoenix orada skoru almayı başardı. Çok zorlanan ama bir hayli istenen bir skordu. Ve Dark Passage istediği skora ulaştı. Nunu'nun gerçekten çok efektif bir şekilde kullandığı buz patlaması da buna büyük bir etken oldu diyebiliriz. Üst kule alındıktan sonra takım halinde orta kuleye doğru hareket ettiler. Bakalım
Dark Passage biraz daha şu anda yine klasikleşen o kontrolü ele alma taktiğini başlattı diyebiliriz.
ne yapacaklar?
Genelde bütün oyunlarda bunu görüyoruz zaten. Dark Passage'ın oynadığı. Evet, şu an Leonard da orta koridorda ittirmeye çalışıyor. 1300 altınlık bir fark yaratmayı başardı şu anda Dark Passage ekibi Atlas karşısında. Ama tabii burada bir Daxon faktörü var. Ondan bahsetmemiz lazım. Ormanda yani her geçen dakika biraz daha güçleniyor ve yani biz oyunun başında söylediğimiz o taşıyıcı ormancı rolüne gerçekten cuk oturan şampiyonlardan biri olduğunu söyleyebiliriz burada Jackson. Buna karşılık Nunu da oyun ilerledikçe gücü biraz daha azalan şampiyonlardan biri aslında. Yani oyunun ilerleyen dakikalarında Atlas biraz daha avantajlı durumda olabilir Dark Passage karşısında. Sonra orada iki tane totem temizlemeyi başarıyor Holy Phoenix bir tane mercekle.
Oo. Evet, şimdi baktığımızda daha koridorlar eşitliği devam ediyor. Sadece alt koridorda Karma'nın birazcık pasif kalması Caitlyn'i de geriye itiyor. Ne kadar Caitlyn'in mesafesi olsa da şu aşamada Lucian'a karşılık veremiyor. Çünkü Lucian da dürtebiliyor ve Amanstakili yanına yanaşıp yüksek hasarlar verebiliyor.
Hı.
Bu da minyon sesi derken şimdi orta koridorda bir takas var, kapışma var.
Kapışma var.
Tutuştur geldi üzerine. Nidalee son bir basabilecek mi?
İyileştirme.
Evet.
Kendini iyileştirerek orada kurtarmayı başardı Naru.
Şifa almış.
Yok. Evet.
Bu onun yararına oldu şifa.
Aynen öyle.
Yani tabii bu şifanın değişmesiyle birlikte orta koridorda Nidalee'de bariyer gördük genellikle. Artık şifayı görüyoruz.
Bariyer artık yani 4.5'te çok fazla tercih edilmiyor şu anda.
Evet.
Yani şifa çok daha bariyere kıyasla çok daha avantajlı olduğunu söyleyebiliriz 4.5'te. Bakalım 4.6'da profesyonel oyuncular tabii neyi tercih edecek? Özellikle şifaya yapılan değişikliklerden sonra Yalnız Holy Phoenix çok inandı çünkü arkasında bir Fab Fabulous var.
Oo.
Dux'ın orada kapışmak istiyor ama tabii Fab Fabulous gelene kadar kaçmak isteyecek ama Holy Phoenix onu tabii ki de bırakmıyor. Bir skor üstüne büyük ihtimalle bir skor daha gelecek.
O da alınacak, o da alınacak.
Evet, Caitlyn skorunu da almayı başardı burada da. Fab Fabulous da Caitlyn skorunu alıyor. Bir de üstüne kule alacaklar şimdi.
Yani ışınlının oyundaki etkisini inanılmaz büyük ya. Yani Fabulous üst koridorda amacına ulaşamadığı zaman veya koridor ittirildiği zaman direkt abi ışınlanı kullanıyor ve hemen buradan bir skor veya asist alıyor. Şu an 2-0-3 ile oynuyor. Yani Renekton çok agresif oynamasına rağmen koridorunda Irelia'ya çok zorluk çıkarmasına rağmen ki Irelia'nın kulesi de gitti. Hani bir Renekton'a bak, bir Irelia'ya bak.
Evet.
Hani 2 skor, 3 asist, Renekton'da şu an sadece bir skor var. O da zaten Jax'la birlikte kule altında aldıkları skor.
Ya bunu dün Johnny'yle sunduğumuz maçlarda da söyledik. Yani ışınlanı üst koridorda almak çok çok önemli.
Evet.
Evet, tutuştur size belki oyunun erken safhalarında koridorunuzu rahatlıkla kazanmanızı sağlıyor ama yani şu dakikalardan itibaren, hatta yani 10. dakikadan itibaren ışından sayesinde taktik havuzunuz inanılmaz genişliyor. Ayrı gittirme yapabiliyorsunuz. Bu belki en önemli özelliklerinden biri. Yeri geldiği zaman alt koridorda ormancı baskın yaptığında siz de ona katılabiliyorsunuz. Skoru garantiliyorsunuz. Üstüne bir de ejderha veya kule alabiliyorsunuz. Yine tutuşturunuzun bekleme süresine göre farklı yerde gezinebiliyorsunuz. Biraz daha agresif oynayabiliyorsunuz. Açılabiliyorsunuz. Karşı takım eğer ittirmeye başlarsa hemen ışınlanla birlikte takım savaşına dahil olabiliyorsunuz. Yani şu anda metada üst koridorda ışından almak çok çok önemli. Ve bir de karşı şampiyonda ışından var, sizde yoksa siz ışından almamışken zaten bir dezavantajlı oluyorsunuz. Bir de karşı takımda olduğu için ekstra bir dezavantajda bulunuyorsunuz. Gerçekten burada hani iki tarafında ışından almış olması çok önemli. Burada Fab ışından tercih etmiş fakat Chris etmediği için şu anda Fab'ın zaten skorundan ve takıma katkısından, faydasından da bunu rahatlıkla anlayabiliyoruz ki bu ışından Fab'ın çok işine yaramış.
Evet. Yani minyon konusunda bir ara gerideydi. Bunu skorlarla aldığı asistlerle zaten kapatmayı başardı. Şimdi bir de minyon konusunda da yetişti. Üçlü kuvvet var üzerinde en sevdiği eşyalardan biri. Artık Renekton karşısında durabilecek seviyeye geldi yani bu ışınlanlarla beraber.
Hı.
Ki bir kere geldiğinde skor alamamasına rağmen yine orada asistle yetinmeyi başardı. Yani gerçekten önemli. Şimdi alt koridorda kuşatma devam ediyor. İçindeki alevle birlikte geldi Mantra. Bakalım devamı gelecek mi? Oraya bir destek gerekiyor. Şu dakikalarda orta koridordaki kule gitti. Alt koridordaki kule gitti. Üst tarafta Irelia'nın olmayışı Renekton'u bir kule kazandırsa da onlar da Irelia zorlamaya devam ediyor.
Evet.
Şimdi artık alınacak bir kuleyle beraber oyun biraz daha açılacak ama 10 saniye sonra, 8 saniye sonra Ejderha yeniden doğacak. Bakalım Irelia acil durum ışınlarını aktif.
Yine tutturdu suyu hepsi.
Evet.
Üstüne bir de infaz geldi. Bu sırada üst koridorda Fab Fabulous Chris Ainge'le kapışmaya başlamış. Alt koridora dönersek orada hala aksiyon devam ediyordur diye tahmin ediyorum. Evet, orada Jackson bayağı bir canı azalmış durumda. Şu an Dark Passage ekibi istilaya başlamış ve Atlas'ı da bayağı bir yormuş orada.
Evet, ejderha ile ilgilenmiyorlar bile. Biz bu kuşatmadan bu kuleyi alır sonra ejderhaya gideriz diyorlar. Şu an için Dark Passage gerçekten rahat bir oyun ortaya koyuyor.
Mesela bu sırada üst koridorda bir de skor geliyor.
Evet.
Alt koridorda da kuleyi almayı başardı Dark Passage ekibi ve dakika 19'da 5000 altınlık bir fark yaratmayı başardı. Bu sonra Naru ve Leylin'e her ikisi kapışıyor. Bir mızrak denemesi ama hayır, hayır, hayır.
Oh. Evet. Şifasını kullanmadı Nidalee. Ve tabii ki ormanın üstünlüğünü ele geçirince devamında da bu tip şeyler oluyor. Orada ne kurt kaldı ne mavi güçlendirme kaldı.
Tabii.
Dark Passage her yeri talan etti. Ejderhaya hala dokunmadı bile. Yani şu an zaten biz kuşatmalardan başarıyla ayrılabiliyoruz. Biz bu agresifliğimizi biraz daha global görevlere yönlendirelim. Kuleleri alalım, ormanları işgal edelim. Daha sonra ejderhaya gideriz dediler.
Ya bu Dark Passage'in zaten hani artık klasikleşen bir taktiği, yani garanti oynamayı çok seviyorlar ve olabildiğince karşı takımı sömürmeye çalışıyorlar diyebiliriz.
Aynen.
Senin söylediğin gibi biraz önce kuleyi aldıktan sonra hemen ormanlarına girdiler. Ormanlarını sömürdüler. Şimdi bir de ejderhaya gidiyorlar ve altın farkını inanılmaz bir şekilde açtılar belki de şu son 2 dakika içinde. Biraz önce şöyle bir şey oldu. Irelia'nın ışınlanı olduğu için 1-3-1 taktiğini uygulayabiliyor şu anda Dark Passage. Atlas ekibi bunu yapamıyor şu anda. Yani bir şey olduğu zaman Irelia çok hızlı bir şekilde ışınlanını kullanarak o 1-3-1'li takdirde üçlü şampiyonun olduğu koridora gelebilecek ve bir anda orada bir takım savaşı başlatabilecek. Fakat Atlas ışınlanı olmadığı için buna karşılık veremiyor şu anda.
Evet. Ya bu da önemli bir avantaj yani şu dakikalar. Çünkü artık Irelia için ayrı ittirme zamanı demek.
Hı hı.
Yani Renekton bu zor dönemde, yani takımının zor durumdayken biraz daha koridorundan ayrılıp takımına destek vermek zorunda kalacak. O yüzden ne kadar koridorunu terk ederse Irelia için ayrı ittirme olanağı da artmış olacak. Zaten ışınlanı da var dediğimiz gibi. Şimdi Irelia üst taraftan ittirdi. Devamında orta koridora doğru hareketleniyorlar. Artık yavaş yavaş takım savaşı istiyor.
Yalnız Trion'un su yapışları bugün gerçekten her yere tutturmayı başarıyor.
Evet, çok iyi.
Yani herhalde bir 3 tane falan 4 tane falan kaçırdı bütün oyun boyunca.
Tabi budur o. Bir suya daha geldi.
Yine tutturmayı başardı.
Şöyle Irelia test etti rakibi. Hemen reflekslerine göre geri çekildi.
Ama hemen geri çekildi. Evet.
Tabi bu dakikadan sonra birazcık daha takım oyuna dönecek oyun. Yavaş yavaş kuleler alındıktan sonra oyun ortaya döküldü. Orman işgalinden kurtulmak istiyorsa Atlas takım biraz daha takım savaşına girmesi lazım. Şimdi Irelia çok güzel geldi oraya.
Oo.
Şimdi birazcık geride kaldı. Lucian da yok o savaşta. Gelgit dalgası geldi. Devamında Jackson üzerinde büyük bir hasar var.
Çok güzel dalga.
Renekton çıkacak. Nunu çok güzel bir yerde ultisini açtı. 3 kişinin canını yarıya indirmeyi başardı Nunu. Gerçekten bakıyorum.
Sıçrasını mı kullandı? Hayır, sıçrasını kullanmamış ama çok iyi geldi oraya.
Hayır. Çok doğru bir pozisyon aldı. Yandan yalnız şimdi Holy Phoenix geldi.
Lucian katıldı.
İnfazla birlikte büyük bir hasar vermeyi başardı. Ve orada bütün Atlas ekibini geri püskürtmeyi başardılar ve bedavadan bir de orta kuleyi, ikinci kuleyi almayı başardılar. Şimdi büyük ihtimalle inhibitör önündeki kuleyi ve inhibitörü de alacaklar. Yani evet, belki skor alamadı Dark Passage ekibi oradan ama Atlas ekibini yani taktiksel olarak, pozisyon olarak yenmeyi başardı.
Nunu özellikle.
Evet.
Ya gerçekten
Nunu'nun o ultisi gerçekten çok önemliydi orada. Senin de söylediğin gibi 3 tane şampiyonu hani çok çok az cana getirdi ve bir anda geri çekilmek zorunda kaldı orada Atlas ekibi.
ya ben ne ara geçti onu görmedim ya. Dedim herhalde sıçrattı yani hani çünkü orada Nidalee mızraklarıyla döverken birden gelgit dalgası geldi. Bu arada orada riskli bir kırmızı çalma merasim var ama oradan çıkan taraf Jax oldu. Orada kırmızıyı kaptırmadı en azından. Şimdi Lucian devamında kovalamaya devam ediyor. Arkasında Nami var. Bakıyorum o ormanda Nidalee ve evet, İleriye de bu arada dönmek üzere. Lulu alt koridordan ittirirken burada şimdi Holy Phoenix yakalayacak.
Oo, Holy Phoenix'i yakaladılar.
İşte o ya gerçekten hani Nami ve Lulu ikilisi Jinx ve Annie ikilisi gibi bir şey yani.
Çok rahat alacak. Çok rahat alacak.
Hani o Nami'nin verdiği o dalga çağıran hediyesi gerçekten orada Lucian'a sunulmuş bir hediye. Yani hem yavaşlatıyor hem hasarını arttırıyor. Zaten bu adamın pasifinden gelen bir fazla hasar var. Şimdi Renekton'a devam ediyorlar. O tam karşı atak gelecekken orada suya hapis geldi ve Jax'i orada minyon gibi kestiler.
Oo, yine çok güzel bir suya yapış.
Devamında Irelia bakalım son bir vuruş gelecek mi? Son vuruş Lucian'dan geldi.
Çok güzel oyun.
Geri bile dönmüyorlar. Kuşatmadan bile dönmeden oyunu bitirebilirler isterlerse.
Oyunu bitirebilirler şu anda isterlerse.
Dediğin gibi bakıyoruz 30 saniye Renekton'un, 20 saniye Jax'e var. Şimdi Karma'dan bir içindeki alev geldi ama bu artık yeterli olmayacak.
Yani çok çok iyi oynadılar. Tek kelimeyle çok çok iyi oynadılar. Yani 23. dakikada Nexus'un önündeki bir kuleyi almayı başardılar. Orada yine Trial'dan çok güzel bir suya hapis geliyor. Jax'i karşı saldırısını açtığı anda suya hapiste sersemletmeyi başardı ve o karşı saldırısı bir anda aslında çöpe gitti. Ardından senin söylediğin gibi minyon gibi kesmeyi başardı orada Jax'i. Takım olarak oynayabiliyor şu anda Dark Passage.
Evet, çok iyi oynuyorlar. Yani
Ve yine ormana girdiler. Yine ormanını temizliyor. Atlas ekibinin Dark Passage ekibi. Yani şu anda fazla söze gerek yok. Buradan Atlas ekibi oyunu döndürür mü? Ben açıkçası çok fazla zannetmiyorum. Dakika 24'te 11.000 altınlık fark yaratmayı başarmışlar.
çok zor abi. Yani güçlenmiş bir Jax veya Renekton olsaydı belki birazcık karşı koyabilirlerdi ama onlar da karşı koyamıyor.
Şu anda taşıma potansiyeli olan kimse yok zaten Atlas'ta söylediğim gibi.
Yok yani hani Jax'e baktığımız zaman gerçekten 0-2 oynadığıyla bu arada orada Nunu karşı orman yapacak tek başına birazcık. Şimdi Nidalee geldi oraya. O mavi istiyorlar çünkü orada totemleri var, görüşleri var. Nidalee'nin büyük bir hasarı var. Orada Jax'e sadece bir mızrakla yarı canını indirmeyi başardı. Gel gitti algısı tutmadı ama buz patlaması orada Jax'i keserken burada Nidalee ve Lucian ikilisi Caitlyn almayı başardılar.
Of of. Oyun artık biter.
Şimdi devamda o Jax'e skor kime gidecek?
Karşı saldırı geldi. Irelia geldi oraya ve skoru almayı başardı. Lucian arkadan çevirdi. Renekton'a doğru ilerlerken takım halinde Dark Passage alt koridordaki kuleyi de almaya gidiyor derken
Atlas ekibi daha fazla artık uzatmanın manası yok.